Evet, Ramazan Bayramı 2018 köydeyiz. Burası Ayancik Kurtköyü Merkez Mahallesi. Semaver bir tarafta, mangal bir tarafta. Yavaş yavaş bir şeyler yapıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz en azından. Geldik tabii, böyle bir yere gelince de mangal yapılmadan, semaver yakılmadan gitmez. Gitmez. Biberlerimiz elimizde. İnşallah Allah herkese nasip etsin. Birazdan da oturacağız burada. Güzel güzel yiyeceğiz. Tabii üstümüze başımıza da bakmayın. Üstümüz başımız, burası köy. Artık normal yırtık pırtık yiyeceğiz ki herhalde takım elbise giyip de milletin karşısına çıkacak halimiz yok. Mangalın başına oturacak halimiz yok.
Kirazı topladık.
Böyle oluyor. Evet, bu arada kirazımızı topladık. Kiraz ağacımız bitti. Gördüğünüz gibi bahçe, bahçe. Yani hava tertemiz. Evet, ilerleyen zamanlarda gene görüşmek üzere diyelim.